Bunlar çıkıyor. İyi. T R T bana çok ilgi gösterdi, geldi arabamı çekti. Tabii o süzülecek. Ulan hepsini yama yapacaklar.
Montaj. Da şeyde ya. İşte
Ha, ha brandayı çek, çek aşağı.
Tamam.
Çaycılık yapıyorum, çaycılıkla uğraşıyorum. Bununla e, çay koyarken e, kafamız üste vuruyordu. Çay koymak zor oluyordu. E, sekiz on teris e, bez koyabiliyorduk arabaya. E, bir gün hoşelendim, sinirlendim. E, üstünü kestim. Şimdi buna çay koymak daha da rahat oluyor. İşçilerim de şu ara bölmede, üstünü biraz fazla kestiğim için ara bölmede oturuyor işçilerim. E, ağırlık e, patinaj yapıyordu e, rampa yukarı çıkarken. E, arkasına beton mermerlerle beton yaptım. E, şu an iyi. E, daha ileriki zamanlarda fırsatım olduğu zaman çay, üçüncü çay bittikten sonra e, orada e, yeni kasa aldım, e, yeni arkalık aldım. E, onları üçüncü seneden sonra Allah nasip ederse koyacağız. E, resmiyete sokup trafiğe tekrardan koyacağız onu. Şimdi onu bir arkadaşım dedi, Ömer abi dedi atalım bunu internete. Kırmadım, attık internete. E, ilginç, tam Karadeniz usulü tepkiler alıyorum. E, yorumlar, e, tanımadığım kişilerden yorumlar geliyor. E, ilginç, e, tam bir tipi Karadenizli, e, her e, Şeye bir çözüm bulur e, misali yorumlar alıyorum. E, hoşuma da gidiyor. Yani e, yorum yapan çok kişiler var. İstanbul'dan arayanlar var, Marmaris'ten, e, Balıkesir'den, e, İzmir'den arayanlar var. E, Ömer abi sen ne yaptın diye. E, soranlar da oluyor, hemşerim bu arabaya niye kestin? E, işte diyorum, anlatıyorum böyle böyle durumlar. E, güzel yorumlar ya. Ya diyor Ömer bu arabaya niye kestin falan, işte zarar etmedim falan filan. E, kazı gördün ta o verdik misali söylüyoruz ona. Yani bu e, çay koymak daha rahat olduğu için bu kestik onu. Daha sonra da çevirdik kamyonete diyoruz e, eşe dosta. E, bir farklılık da olsun diye de yaptım onu. Çünkü böyle arabaya kesip de e, böyle çay taşıyan yok. E, ama biz zamansız oldu. E, kesmek zorunda kaldık onu. Biraz da o vesile oldu yani. Burada e, benim küçük bir atölyem var kendi çapımda. E, küçük oğlumla beraber e, ispiralle e, bir saat sürmedi kestim, e, koydum bir köşeye.